Hayırdır abla, bugün keyfin çok yerinde. Hı.
Sağ olasın abla. Sen olmasaydın...
Ben seni kurtaracağın değilim. Senin yüzünden başıma iş alamam. Senden bana ne?
Yok vallahi istemem ben kimseye yük olayım. Keşke bıraksaydın beni ablam.
Ama artık oldu. Şimdi bir kere ağlatarım, sonra biter. Dikkatli dinleyeceksin. Tamam mı? Otur. Burada herkes kendine bakar. Kendi başına çaresine. İsmi ne dedin sen?
Ceylan.
Ceylan. Bir de bir daha bana öyle söyleme.
Ne söylemeyeyim ablam?
Bunu. Ablan değilim ben senin.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.